Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki 3 Mart 2022 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğiz. Bu gece fazla maç var. 8 maç civarında var. Yine her zaman yaptığımız gibi aralarından 4 maçı seçip size vermeye çalışacağım. Mart'a iyi bir giriş yaptık. Başlangıçta 1 Mart videosunda full çektik. Dünkü 2 Mart videosunda da 4'te 3 tutturduk. Sadece bir maçımız gelmedi. Minnesota Golden State Warriors, Golden State Warriors Minnesota'yı yenemedi. Yenildi. Tek gelmeyen maçımız buydu. Diğerleri gelmiş oldu. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum ve kazanan arkadaşlardan ve diğer arkadaşlardan tabii ki bu videoyu artık bir 100 tane beğeni atabilirseniz, 100 tane beğenin üzerine çıkarabilirsek seviniriz arkadaşlar. Umarım bu akşamki video, bu geceki videoda 3 Mart videosu güzel bir giriş yaptığımız Mart ayına devam eder. Olumlu olarak devam eder ve yine size kazandırırız ve kazandırmaya devam ederiz. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bizi daha üst sıralara çıkarsınlar. Daha fazla insana ulaşıp daha fazla insana kazandırma şansı elde ederiz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, öncelikle kupon başarıları diliyorum tabii ki bu videoda da ve başlıyoruz. 3 Mart 2022 yani Perşembe gibi oluyor bu geceki maçlara. İlk maçımız Cleveland Charlotte Hornets maçı. Burada sonuçta Charlotte artık aşağı gitmeye devam ediyor. Seri mağlubiyetler aldılar. Almaya da devam ediyorlar. Aslında güçlü bir takım, iyi bir takım, kötü bir takım değil ama neyse son zamanlarda biraz formsuz durumları var. Bu maçta Cleveland'da Garland'ın dönmesi bekleniyor. Kesin değil daha ama dönmesi bekleniyor. Eğer Garland dönerse, tabi Sexton'la Caris LeVert dönmüyor. Garland dönerse Cleveland çok daha etkili bir şekilde oynar. Tabii ki orada unutmamız gereken Jarrett Allen, Evan Mobley gibi oyuncular var. Tabii Kevin Love ve bizim Cedi Osman'ın da etkisi bulunuyor. Charlotte'da oynayacakları bu maçta Cleveland artık kazanıp tekrardan bir üst sıralarda tutunmaya çalışacaktır. Onlar da yavaş yavaş altlara düşmeye başladı. Onlar da en azından kendilerini ilk dörtte tutmaya çalışacaklardır. İlk dörtte tutunabilmek için böyle direkt rakip olan takımlarla beraber, konferans takımlarıyla beraber galip gelmeleri gerekiyor bu maçlarda, özellikle kendi evlerinde oynayacakları bu maçta. Burada zor olacaktır. Kolay bir maç olmayacaktır. Ama zor da olsa Cleveland kendi evinde Charlotte'u yenecektir diye düşünüyorum. Zorlansalar bile özellikle Darius Garland oynarsa işi kolaylaştıracaktır. Oynamasa bile tabii ki Kevin Love ve Cedi Osman'ın etkisiyle beraber Isaac Okoro da orada. Yani yine de kazanma imkanları var. Oyuncu yüz baremlerine gelince oyuncu yüz baremlerinde Miles Bridges 19 sayı üstünde atacaktır. Charlotte'da ve Jarrett Allen 15 sayı üstünde alabilirsiniz. Jarrett Allen'ı Cleveland takımında onların üst baremlerini kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi Cleveland'ı öne çıkarıyorum bu maçta, kendi evinde Cleveland kazanır. 1.50 orandan, güzel orandan rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Cleveland'da güvenmeyen burada üstü de alabilir. Üst gelme ihtimali de yüksek bu maçta. İsteyen üst baremine de gidebilir. Tabii ki en düşük seviyeden üste gidebilir. Ama benim dediğim gibi benim önerdiğim size Cleveland'ın galibiyeti. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Philadelphia 76ers New York Knicks. Geçenki bir maçta New York'ta Philadelphia ezip geçti New York'u. Yani son dönemde Harden'ın da girmesiyle beraber, Harden'la Embiid'in uyumuyla beraber Philadelphia bambaşka bir seviyeye çıktı. Bambaşka bir takım olmaya başladı. Sıra sıra kazanmaya devam ediyor. Harden de etkili, James Harden de etkili oynuyor. Embiid'in de sayı atması ve daha fazla defansa zaman ayırması da imkanı oluyor tabii ki. Orada yine ufak tefek eksikler olsa bile Tyrese Maxey gibi bir genç oyuncuyla beraber kapatmaya çalışıyorlar. Tobias Harris zaman zaman iyi oynayıp daha çok zaman zaman kötü oynayıp yine bir orta sıralarda kalıyor. Ama bu maçta New York Knicks'in formsuzluğu devam ediyor. Derrick Rose ve Kemba Walker bu maçta da yok. Yani kalıyorlar diğerleri oyuncuların eline, yedekten gelen oyuncuların eline ve New York'un zaten işi zor. Zaten altta kaldılar. Büyük bir ihtimalle bu yıl ne play-in ne playoff yapacaklardır. Philadelphia ise bu ritmiyle beraber üst sıraları hedefliyor. İlk 3'e, ilk 4'e girmeye çalışıyor. Gerekirse ilk 2'ye. Yani bunları deneyecektir ve kazanma serisi bu maçta da devam edecektir. Burada Philadelphia 76ers kendi evinde New York'u ezip geçecektir. Farklı bir şekilde kazanacaktır. En azından 4.5 handikaplı size öneriyorum 1.40 orandan. Tabii ki isteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir. Ama en az 4.5 handikaplı 1.40 orandan Philadelphia kazanır. Oyuncu yüz baremlerine gelince R.J. Barrett'in 22 sayı üstünde atmasını deneyebilirsiniz New York Knicks'te. Ve tabii ki Embiid, Joel Embiid bu maçta da 31 sayının üstünde atacaktır. Harden'ın gelişiyle beraber çok daha kolay pota altı sayıları bulabilen bir Embiid karşımızda oluyor. Fazla zorlanmıyor. Kendi organize etmek zorunda kalmıyor artık atakları ve bu maçta da fazla yorulmadan fazla sayı atacaktır. 31 sayı üstüne Embiid'in rahatlıkla alabilirsiniz. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Denver Nuggets'te Oklahoma City. Thunder, Gilgeous Alexander dönüşüyle beraber Oklahoma'ya bir 50 sayı attı. Bir rekor kırdı. Maçta kazandırdı. Yani Gilgeous Alexander'ın gücünü biliyoruz. Geçen yıldan da bu yılda da aynı şekilde devam ediyor. Ama tabii ki Oklahoma'nın ihtiyacı yok bu galibiyetlere. Aslında onlar mağlubiyet istiyor. Son sırada bitirmek istiyor. Denver'ın ise ihtiyacı var galibiyetlere ki en azından ilk 6'da kalsın, ilk 6'da tutunabilsin diye. O yüzden burada Denver kendi evinde Oklahoma'yı zorlanmadan farklı bir şekilde yenecektir. Burada bu maçta Oklahoma fazla etki göstermeyecektir diye düşünüyorum. Fazla üzerlerine gitmeyecektir. Jokic'in liderliğinde Denver Nuggets bu maçı kazanır kendi evinde. Orada da olumlu haberler var. Michael Porter Jr.'un da dönme imkanı olacak gibi gözüküyor duyumlara göre. Jamal Murray zaten dönecek. Yani playoff'larda büyük bir ihtimalle tam takım olma durumları da var. O zaman çok daha güçlü bir Denver izleyebiliriz. Tabii ki umarız başka sakatlıkları olmaz. Ama burada en az bir 4.5 handikaplı Denver'ın galibiyetini öneriyorum yine size. Dediğim gibi isteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir. Ama en az bir 4.5 handikaplı Denver yener. Oyuncu yüz baremlerine gelince Gilgeous Alexander yine 27 sayı üstünde en azından burada atacaktır. 50 sayı atmasa da bir 30 sayı civarında atmasını bekliyorum Gilgeous Alexander'ın. Yine bir fazla sayı atacaktır. Ve tabii ki Jokic'i de deneyebilirsiniz. Nikola Jokic 25 sayı üstünde atar. O genelde bazen attırmaya çalışıyor. Triple double yapmaya çalışıyor. Ama bu maçta daha fazla sayı atmasını bekliyorum. 25 sayı üstünde atar Jokic diye düşünüyorum. İsterseniz kullanabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımız Phoenix Suns Portland Trail Blazers. Portland artık play-in potasından düştü. Daha da aşağılara düşme durumu var. Portland'ın play-in potasının hedefi var mı yok mu gibi gözüküyor. Yok. Yani oradan da çıktılar. Oraya da tekrardan girmeleri artık zor olacak gibi gözüküyor. Phoenix ise liderliğini sürdürüyor. Bazı maçlarda enteresan mağlubiyet alsalar da Phoenix Chris Paul olmadan bu maçta Devin Booker'ın da durumu biraz belirsiz, oynayacak mı oynamayacak mı? Ama Phoenix Suns Portland karşısında ne şekilde olursa olsun, Chris Paul'suz da olsun kazanacaktır ve farklı bir şekilde kazanacaktır. Phoenix gibi bir takım, sistem takımı, makine takımı Portland'da gibi bir dağınık takımı, defansı hiç olmayan bir takımı rahatlıkla yenmesini bekliyorum. En az bir 4.5 handikaplı burada da öneriyorum size 1.40 orandan en az bir 5 sayı farkla yine yeneceklerdir. Phoenix bu maçı dediğim gibi 1.40 orandan en az bir 4.5 handikaplı alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince Anfernee Simons 22 sayı üstünde atar. Portland'da tek sayı gücü zaten onun üzerine kalıyor. O da atar 22 sayı üstünde ve tabii ki DeAndre Ayton'un 18 sayı üstünde atmasını bekliyorum. Bu maçta karşı tarafta çünkü onu savunacak center gibi oyuncular pek yok. İkili oyunlarla beraber DeAndre Ayton bu maçta 18 sayı üstünde atar, 20 sayı civarında atmasını bekliyorum. Onun da üst baremini alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Böyle yaptığımız 4 maç tahmininden sonra tabii ki öne çıkartacağımız ikili olacak. Her zaman dediğim gibi, her zaman yaptığım gibi öne çıkarttığım ikililer oluyor. İlk maçımız Philadelphia 76ers New York Knicks. Burada en az bir 4.5 handikaplı Philadelphia yenecektir. James Harden Embiid ikilisi tekrardan kendisini gösterecektir. Yandan yundan gelen Tyrese Maxey gibi, Niang gibi, Furkan Korkmaz gibi, işte Thybulle gibi falan filan gibi oyuncular, Tobias Harris gibi destekler olduktan sonra farklı bir şekilde yenecektir. En az dediğim gibi 4.5 handikaplı 1.40 orandan Philadelphia 76ers'ın galibiyetini alabilirsiniz. Ve ikinci maçımız Denver Nuggets Oklahoma City. Az önce de biraz önce de anlattığım gibi Denver kendi evinde Jokic'in liderliğinde bu olumlu haberlerden sonra, geri dönüşlerden sonra kazanacaktır ve farklı bir şekilde kazanacaktır. Onun da 4.5 handikaplı en az galibiyetini size öneriyorum 1.30 orandan. Onun da 4.5 en az 5 sayı farkla yenmesini bekliyorum. Onu da bu şekilde oynayabilirsiniz ve iki maçı oynadığınız zaman 1.80 civarlarında 1.90'a yakın oran tutturmuş olursunuz arkadaşlar. Tabii ki daha yüksek handikaplarla oynayanlar daha yüksek orana da gidebilir. Üçlü yapmak isteyenler üçlü de yapabilir. Karar sizindir. Bu geceki videomuz böyleydi. Herkese bol şanslar, herkese kupon başarıları diliyorum. Umarım Mart'a başladığımız gibi iyi bir şekilde devam ederiz. Kazandırmaya devam ederiz. Daha çok paralar kazanacağız arkadaşlar. Yola devam. Son etaba yaklaşıyoruz normal sezonda ama yine de yola devam. NBA'de daha sezon uzun. Herkese bol şans, iyi kazançlar. Hoşça kalın.